Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte trade oynayacağız.
Trade. Ne yaptırıyorsun lan? Daha bir şey koymadı. Koy bir şey.
Bu Dragon'u koyuyorum.
Popit koyuyorum. Popit koyuyorum. Sana artı.
Artı, sana artı be. Olur. Evet, başka bir şey.
Tradeleyecek beni.
A.
Sikemo.
Bu. Evet.
Sikemleme lan beni.
Oo, Popit'i yuttu. Küçük bir Popit.
Evet, sana bir popit. Artı.
Kim arıyor lan?
Annemi arıyorlar. Neyse. Hadi. Artı.
Aa, nasıl? Ben de sana simli araba koydum.
Hadi.
Tamam, al o zaman.
Koydum.
Aa.
Yeşil araba.
Tamam.
Artır.
Okey.
Artır diyorum ben sana. Artır lütfen.
Hasan.
Sen artır.
Ne?
Lan ver arabayı.
Hasan Hasan.
Al.
Tamam, ben başka bir şey. Of. Şuna da attır demezsin yani. Sen attır.
O olur. Hiçbir şey olmuyor. Gelin bakalım şimdi. O çok zenginim.
Şey neydi?
Şimdi çok zengin olduk
Çaldım.
Şimdi Hasan'ın şeyleri, figetleri.
arkadaşlar.
Şeyin figetleri. İlkan'ın.
<laughs> Delik deşik popitle oynuyoruz
Benim figürlerim ama daha güzel.
Hayır hayır ya.
arkadaşlar. Delik deşik popitle oynuyoruz bak.
Ben çok iyi çekiyorum. Çek çek. Gördüler. Gözüne sokma.
Hadi. Bu arabaya da artı diyorum.
Şimdi araba sana artı oğlum.
Artı.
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 Çarpı. Sikemliyor ya beni.
Çarpı.
Sana çarpı oğlum.
Hadi.
Bir koydum.
Çok güzel bir stres şarkıyı koyuyorum.
Artı. Lan oğlum bütün şişleri stres.
Buna da hayır dersen ben sana ne diyeyim ya.
Al sana oynayan şey veriyorum.
Aa.
Artır.
Çarpı sana. Sikemleme lan beni.
Tamam. İki tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane
Bunu mu aldım? Lan bir tanesini bana ver.
Tamam tamam. Ya görüyorlar.
Şunu bana ver.
Ben göstereyim seninkilerini.
arkadaşlar iki tane şey var. Bunu koyuyorum.
Huhu. Tihu.
Tamam, olur. Ne?
Ay doğru diyecektim, doğru.
Tamam, tamam. Ama çünkü bu,
Arkadaşlar yanlışlık oldu, bakın bu daha iyi.
ama o daha iyi. Titriyor. Ama kendini seni eşi o şey oluyor, neydi?
Skenledim.
Titriyor.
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 Ha, Memo arkadaşlar Mehmet bunu geçen yıkıldı, pili düşürdü, ondan sonra oldu her şey.
Skenlendi. İşte olay öyle.
Pili de düşürdü hepsini.
Bunu koydu.
Aslında he. Bunu koyuyorum. Dragon.
Tamam dur bir dakika, popit patlattım.
Ya hadi hadi hadi.
Tamam.
Benim de bir tane popitim var.
<laughs> Sen taksın oğlum.
<laughs> Bir tane de.
Kabul mü?
Kabul.
Sikemleme lan beni.
Ya hep diyorsun ama.
Ha tamam.
Sikemliyor, ne yapayım kardeşim, al şunu.
Sana artı koydum. Artı sana. Bu koyarken ben de Popit'le oynuyorum.
Hadi ya.
Delik deşik Popit.
Buna koyuyorum.
Ya tamam.
Lan sikemliyor.
İçinde dragon var.
O ne lan?
Arttır. Bu dragon çünkü çok şey.
Oha.
Oo güzel.
Oo!
Olur.
Sikemliyor arkadaşlar bak. Sikemleyenlere
Hayır çarpı deme, çarpı deme. Tamam tamam.
çarpılama.
Tamam. Al.
Sikemleme, bana bir şeyler daha koy. Dragon'u koy lan.
Dragon tamam.
Artı artı. Tamam. Okey.
Okey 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 okey.
Sikemleyemedi. Seni sikemledim bu arada, bu kırıktı. <laughs> Arkadaşlar bakın sikemledim.
Ama sürpriz şarkıyı aldım yine de.
Tamam tamam. Sikemledi.
Lan oğlum bana bir tane ver lan.
Hayır kendine git al.
<laughs> Ben de
Bakın
Hadi hadi.
seni
arkadaşlar çok büyük bir tane.
Ya herkese göstermeyin.
Benim. Benim ya.
Yine benim. Ama sende daha çok var.
Gördüler ya hep bir kamerada onları. Göstermenize boş yok.
Bana oradan biraz oyuncak versene. Çok oyuncak vardı orada. Bana biraz getir de.
Tamam. Hasan'ın figetleri.
Gönlüm attı.
İlkan'ın figetleri.
Ne fikirleri gösteriyorsun lan?
Figetlerini.
Popit.
Bak yeni bir tane. Burada biraz var.
Oo. Yok da aldım.
Arkadaşlar şimdi su kışı var burada bir tane.
Hadi. Hadi trade'leyin artık.
Bunu koyuyorum. O. Öf.
Artı. Lan sikemliyor. Çarpı.
Öf. Bunu koydum.
Sana en özel şeyi vereceğim.
Ne?
Dragon.
Dragon mu? Çok özel. Olur.
Çarpı. Sikemleyeceksin çünkü biliyorum.
Hayır, sana bir şey vereceğim. Bu çocuk sikenlenmiyor ya.
Video bitsin mi?
Sikenlenmem oğlum ben. Ben trade'i de oynayayım.
Video bitsin mi?
Yok biraz daha oynayak.
Yok bir video bitmedi.
Benim belim ağrıdı.
Otur.
Otursana kardeşim o zaman.
Ya düzgün çekmeye çalışıyorum.
Silah koydum.
Silah. Squishy.
Artı.
Evet. Çok sinirli araba.
Artı lan. O sinirli değil.
Beni sikenliyorsun, hayır.
Sikenlemiyorsun oğlum, onun tekeri yok, görmüyor musun?
Tekeri var.
Oğlum lastiği yok. Arkadaşlar bakın beni bunda sikemlemeye çalışıyor bak.
Ya tamam tamam sikemlemeye çalışıyor gördüler.
Bu arabaya da hayır diyorsan ben sana ne diyeyim be.
Aha taso. Çek lan arabayı. <laughs> Sakla onu sakla.
Taso. Şey olur.
Kesin sikemler. Bakın arkadaşlar. Sikemleyeceğim lan ben seni bilirim.
Tamam, bunu da koydum.
Oha oha.
Bunu da koydum.
O olur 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 olur.
Olur mu? Olur olur.
Lan versene oğlum, onlar benim.
Al. Al.
Taso al.
Oh. İyice bir sikemlendi.
Sikenlenmedim oğlum. Arkadaşlar en özel şeyi verdi. Farkında değil.
Göstermeyin, gördü. Hep gördü.
Tamam. Tamam lan sus. Bunu da hayır dersen sen ne diyeyim? Artı.
Bir tane portret koydum. Nasıl? Sana küçücük araba koyuyorum.
<laughs> Artı.
Sana çikolata veriyorum. Kabul edeceğim. Hayır, sikemlendim diyeceğim.
Kabul.
Tamam. Çikolatanı açtığında sikemlendim diyeceğim.
Bakalım ne varmış içinde.
Lan sikenlendim.
Sikemlendi.
Lan gel buraya.
Sikem yedi.
Çarpıya bas. Çarpıya bas. Çarpıya bas şunu. Hayır hayır hayır.
Çarpı dedim sana. Çarpı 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 çarpı.
Hayır, bana ne?
Çarpı. Çarpı dedim.
Sikemlendin.
Ver lan oyuncakları. Çarpı dedim.
Hayır.
Çalarım bak. Neyse.
Hayır, böyle bir şey olmaz. Roblox karakterini koyuyorum.
Arkadaş. Video bitecek ha. 7 dakika oldu.
Arkadaşlar buna da hayır demez yani.
Son bu Roblox şeyini koyuyorum. Olur. Bakalım ne çıkıyor. <gasps> Oh.
Hadi ya.
Ne çarpısı oğlum, bana ne?
Tamam tamam. Arkadaşlar video buraya kadardı.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Bay bay.
Kapat.
Bay bay.